Yeni yöntemlerle bilinmeyen gezegenleri ortaya çıkarmak mümkün mü? Evrenin derinliklerine baktığımızda dış gezegenlerin sanıldığından çok daha yaygın olduğunu görüyoruz. Şimdiye kadar 6000 kadar gezegen doğrulandı ve binlerce gezegen içinde ipuçlarına sahibiz. Gezegenlerin çoğu yıldızlarının önünden geçerken fark ediliyor. Fakat belki de gözümüzden kaçanlar var. Görüş açımızdan geçmeyen ya da veri gürültüsüne karışan bu gizli gezegenler nerede saklanıyor olabilir? Yeni bir araştırma bilinen gezegenlerin yörüngelerindeki ipuçlarını inceleyerek görünmeyen gezegenleri keşfetmeyi öneriyor. Eğer bir yıldız sistemi yeterince kararlıysa araya başka gezegenler eklenebilir. Ancak bazı sistemler o kadar sıkı bir düzenle paketlenmiştir ki yeni bir gezegen eklemek sistemi dengesizleştirebilir. Bu sıkı ve gevşek paketlenmiş gezegen sistemleri arasındaki fark bizlere keşfedilmemiş gezegenler hakkında ipuçları verebilir. Araştırmacılar yalnızca iki gezegenli sistemleri inceleyerek bu sistemlere başka gezegenler eklenip eklenemeyeceğini simülasyonlarla test etti. Sonuçlar ilginç. 7 sistemden ikisi ek gezegenlerle bozulmaya yatkınken, 5 tanesi daha fazla gezegenle bile kararlı kalabiliyor. Bu, söz konusu sistemlerin başka gezegenlere sahip olabileceğine dair heyecan verici bir olasılık sunuyor. Henüz keşfin başındayız ve bilinmeyen dünyaların sır perdesi aralanmayı bekliyor. Evrenin gizemli gezegenlerine açılan yeni kapılar belki de çok yakında karşımızda olacak. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.